Eğer şarkım bittiyse yavaş yavaş hareketini durdur. Günaydın. Yarın görüşürüz.
Kara gözlü çingenem, aşkınla tutuşur. Çingenem, çingenem, kara gözlü çingenem.
Merhaba, bu videoma hoş geldiniz. Bugün aslında aklımda böyle bir video çekmek yoktu ama uyandığımda bugünü videoya almak istedim nedense. Ve yaptığım basit işleri birazcık kayıt altına aldım. Böyle mi denir? Yok. Ama böyle dedim işte. Yine heyecanlıyım çünkü bayağıdır video çekmiyorum ve sanki böyle beni milyonlar izliyormuş gibi heyecanlanıyorum. Şimdi ben kahvemi yaptım. Bugün Dünya Kahve Günü'ymüş ve ben de kahve içmeyi çok seviyorum. Özellikle Türk kahvesi içmeyi çok seviyorum ve böyle büyük bardaklarda içmeyi çok seviyorum. Aslında şu an çok da büyük gibi gözükmüyor ama kesinlikle bir Türk kahvesi fincanından büyük. Beni daha çok tatmin ediyor. Her neyse. Çok heyecanlandığım için şu an ne dediğimi de bilmiyorum pek fazla. Ve Dünya Kahve Gününüz kutlu olsun. Sizin en çok içmeyi sevdiğiniz kahve hangisi? Ben şimdi bunu buraya bırakayım. Ve kamerayı neden açtım? Çünkü sizlere son 2 ay içerisinde okuyup sevdiğim kitapları anlatmak istiyorum. Aslında Instagram'da daha aktifim. Eğer neler yaptığımı, neler okuduğumu merak ederseniz beni oradan takip edebilirsiniz. Ben 2 ay boyunca okuduğum ama sevdiğim kitapları göstermek istiyorum size. Göstermediklerimin arasında sevdiklerim de var ama bunlar Sizlerle paylaşıp okumanızı isteyeceğim kitaplar oldu. O yüzden bunları seçtim. Başlayayım. Ağustos ve Eylül aylarında Gölgeye Övgü ve Bir Kedi, Bir Adam, İki Kadın kitabını okudum. İlk önce Gölgeye Övgü'yü okuduğum için bununla başlayayım. Benim Tanizaki ile tanışma kitabımdı. Arkadaşımın önerisiyle almıştım. Yağmur'un önerisiyle. Ve çok sevdim. İyi ki de bu öneriyi dikkate almışım. Jaguar kitaptan çıkıyor ve Didem Kizen çevirmiş. İngilizceden çevirmiş. Çok keyifli bir çeviri olmuş. Okurken gözüme takılan hiçbir yer olmadı. Ve Tanizaki ile tanışmadıysanız eğer kesinlikle tanışmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Çok basit bir dili var. Fakat bu basit dille öyle güzel eserler ortaya koymuş ki kendisine hayran olmamak elde değil. Bu kitabında Doğu-Batı karşılaştırması yapıyor ve yaptığı karşılaştırmada aslında kendi kültürümüzden de birçok unsur bulmak mümkün. Ben çok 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 severek okudum. Birçok not aldım. Çoğu kez kitabı kapatıp sadece düşündüm. Ve yani 80 sayfalık bir kitap, birçok kitabın belki de giriş sayfaları niteliğinde, öyle bir sayıda. Fakat nasıl bu kadar etkileyici? İşte o da sanırım Tanizaki'nin gücü, <laughs> büyüsü diyebiliriz sanırım. Benim için kitabı özetleyen cümle şuydu, 24. sayfada yer alıyor. Bir kere daha ödünç almış olduğumuz için kaybetmiş durumdayız. Gerçekten bu cümleyi okuduktan sonra böyle kapatıp sadece durdum. Sadece yani düşünemedim bile. Çok etkiledi beni. Kesinlikle okumanızı tavsiye ederim. Yani bir kitapçıda incelediğinizde bile bence elinizden bırakamayacağınız bir kitap. Daha sonrasında Tanizaki'nin o dilinden kopmak istemedim ve bir sonraki ayda Bir Kedi, Bir Adam, İki Kadın kitabını okudum. Yine o basit diliyle harikalar yaratmış Tanizaki bu kitabında da. Burada da şöyle bir hikaye anlatıyor bize. Boşanmış bir çift var ve adam daha sonra tekrar evleniyor. Eski eşi evden giderken hiçbir eşyasını yanına almıyor. Ne çeyizini alıyor, ne işte gündelik kullandığı eşyaları alıyor. Yani bir tel toka bile almadan öylece kabulleniyor durumu ve gidiyor. Bir süre sonra bir mektup yazıyor ve diyor ki ben hiçbir şeyi almadım evden ama senden sadece tek bir şey istiyorum. Lütfen kediyi bana gönder. Ve bu kedi üzerinden insan ilişkilerini, alışkanlıkları, yeni duyguları, bir şeyleri bırakabilmeyi, anlaşılmamayı, bunları işliyor aslında. Ben çok severek okudum ve kesinlikle tavsiye ediyorum.
Bu kitabın çevirisini Sinan Ceylan yapmış ve yine çok güzel bir çeviriydi. Ben çok keyifle okudum. Daha sonra İş Bankası'ndan çıkan Küçük Kadınlar kitabını okudum. Hatta bunu çok yakınlarda okudum. Birkaç gün önce bitirdim sanırım. Cevdet Serbest çevirmiş ve yine çok tatlı bir çeviriydi. Çok güzel bir hikayeydi. Küçük Kadınları birçoğumuz biliyordur mutlaka. Ben Küçük Kadınlar deyince aslında ilk önce aklıma eskiden Kanal D'de dizisi vardı, o geliyordu. Ve bu yüzden çok gıcık oluyordum. Çünkü diziyi hiç sevmiyordum açıkçası. Fakat işte geçen sene filmini izledim. Ve sevdim filmini de. Bu yüzden kitabını okumak istedim. Özellikle de böyle işte sonbahar zamanı güzel olabileceğini düşündüm. İyi ki de okumuşum. Çok sevdim. Çok güzeldi. Sıcacıktı. Gerçekten o sıcaklığı hissettiriyor. O kardeşlerin birbiriyle olan ilişkisini, bir aile olmayı, bir komşu olmayı çok çok güzeldi ve her yaştan okurun okuyabileceği bir kitaptı. Çok sevdim. İlerleyen zamanlarda tekrar okuyacağım kitaplar arasında. Ayrıca da bu kitabı arkadaşım Aleyna ile birlikte okuduk. Benimle okuduğu için de teşekkür ederim. Benim için güzel bir anı olarak kalacak. Bir sonraki kitabım çok severek okuduğum, gerçekten bayılarak okuduğum, hayatımda tekrar tekrar okumak istediğim yegane kitaplardan bir tanesi Mina Urgan'ın Bir Dinozorun Anıları kitabı. Edebiyata en ufacık bir ilgi duyuyorsanız kesinlikle okumanızı tavsiye ettiğim bir kitap. Adı üzerinde Mina Urgan'ın anılarının yer aldığı bir kitap. Yani nasıl bu kadar aynı olabiliyoruz? Şaşırdım. Yani bazen öyle şeyler söylemiş ki hani bunu ben söylemiştim. Hani nasıl aynı cümleleri kurabiliriz diye çok şaşırdım. Çocukluğundan işte yazdığı yaşa kadar olan anılarından derlemeler var içerisinde. Atatürk'le olan bir kısım var. Gözyaşlarımı tutamadığım. Ya da Yahya Kemal'le ilgili bir anısı var. Çok şaşırdığım. Ve çok keyifliydi. Çok keyifli bir kitaptı. Kesinlikle tekrar tekrar okumak istiyorum. Aynı zamanda Storytel'de de sesli hali mevcut ve Işıl Yücesoy seslendirmiş. Muhteşem bir seslendirme. Bu kadar güzel uyabilir bir kitapla bir ses. Bayılarak dinledim. Ve Işıl Hanım Bir Dinozorun Gezilerini de seslendirmiş. Yakın zamanda onu da dinlemek istiyorum. Böyle bu kitabı çok sevdim ve lütfen herkes, herkes okusun bu kitabı. Çok çok seviyorum.
Şimdi son kitabımı göstermek istiyorum size. Abelard ve Heloise. Bu küçücük kitap. 69 sayfalık bir kitap. Fakat böyle sizi, yüreğinizi alıp söküp paramparça eden bir kitap. Abelard bir din adamı, çağının çok ötesinde bir adam ve Heloise'in öğretmeni. Heloise de yine çağının çok ötesinde bir kadın ve bir zaman sonra bu ikili bir aşk yaşıyorlar. Ve bu aşktan bir çocuk dünyaya geliyor. Fakat Heloise'in hamile olduğunu öğrenen dayısı bu duruma çok sinirleniyor ve bir hakaret sayıyor bunu kendisine. Ve ikiliyi ayırıyor. Ayırmadan önce de Abelard'ı hadım ediyor. Abelard da tabii ki de bu duruma çok içerleniyor ve kendini bir manastıra kapatıyor. Ve Heloise'den de kendisini bir manastıra kapatmasını, rahibe olmasını istiyor. Bir daha görüşemiyorlar. Ve bir süre sonra mektuplaşmaya başlıyorlar. Gerçek bir aşk hikayesi. 7 mektup bulunuyor. Yazarımız daha sonra bunları 11 mektuba çıkartıyor bir kurguyla. Çok güzeldi, çok etkileyiciydi. Bir yerlerde Heloise ve Abelard'ın birbirlerini sevdikleri, böylesine sevdikleri, bu kadar uzak kalsalar da, bu kadar acı çekseler de, gözyaşı dökseler de hala aynı sevgiyle, aynı tutkuyla ve bütün olanlara rağmen bu kadar sevmiş olduğunu bilmek çok iyi geldi bana. Çok üzüldüm tabii ki de. Ağladım. Konuşamadım bazen. Çok güzel bir kitaptı ve Helikopter Yayınlarına ve Zeynep Avcı'ya, çevirmeni Zeynep Avcı'ya çok teşekkür ederim dilimize bu kitabı kazandırdığı için. Böyle bir oyun okumak, mektuplardan oluşan ve böylesine etkilenmek aslında beklemediğim ama beklediğim bir şeydi. Lütfen bu kitabı da alıp okuyun. Ve umarım benim hissettiklerimi hissedersiniz. Benim size göstermek istediğim kitaplar bunlardı. İçlerinden okuduklarınız varsa lütfen bana yazın ya da bunu sevdiğin için bunu da sevebilirsin dediğiniz kitaplar varsa da yazabilirsiniz. Çok sevinirim. Ben şimdi kahvemin son yudumlarını içeceğim. Birazcık bir şeyler yazacağım. Şimdilik kapatıyorum.
If only
Yakınlarda bir arkadaşımın tavsiyesi üzerine dolma kalemlerime isim verdim. Aslında 2017 yılından beri dolma kalem kullanıyorum ve biriktiriyorum. Fakat aklıma bir türlü isim koymak gelmemiş ve çok hoşuma gitti bu fikir. Ben de kendi dolma kalemlerime isim verdim. Şimdi sizlerle paylaşmak istiyorum. Hem de bana da anı kalsın istiyorum. Ayrıca kalemliğimi de çok seviyorum. Yakında sanırım kalemliğime de bir isim vereceğim. Şimdi ilk aldığım dolma kalemle başlayayım o zaman. Bu benim ilk aldığım dolma kalem. 2017 yılında almıştım. Lamy'nin All Star modeli. Sanırım mürdüm rengi. Nasıl geçtiğini unuttum. İsmini Müzeyyen koydum. Çünkü böyle daha ağır bir kalem olduğunu düşünüyorum. Müzeyyen Senar'dan geliyor ismi. Ben çok seviyorum Müzeyyen Senar'ı. Bu yüzden Müzeyyen koydum. Daha sonra ismini Gönül Çelen koyduğum Kaweco'nun Perkeo kalemi. Bu kalemi Lamy'yi aldıktan çok kısa bir süre sonra aldım. Bu yüzden ismi Gönül Çelen. Gönlümü çeldi. Bir sonraki kalemim yine Lamy'den. Lamy'nin sanırım Safari modeliydi. Bu kalemi aldıktan sonra şimdiki aklım olsaydı bu kalemi almazdım diye çok söylendim. Fakat ismini koyduktan sonra düşüncelerim değişti. İsmini Johnny Cash koydum. You Are My Sunshine şarkısından dolayı. O şarkıyı çok seviyorum. Bir sonraki kalemim yine Kaweco'dandı. Kaweco'nun All Star sanırım serisi diyebiliriz. İsmini Nilüfer koydum. Çünkü Nilüfer çiçeği gibi açılıp daha böyle büyük bir kalem oluyor. Bir sonraki kalemim yine Lamy'den. Lamy'nin Safari modeli galiba bu. Turkuaz renginden dolayı ve turkuazın Turkuaz'dan geldiğini düşündüğümden dolayı ismini Türkü koydum. Aslında Türkü koyacağımı hiç düşünmezdim. Ama Türkü koyduktan sonra da ismi başka bir şey olamazmış gibi geldi ve Türküyü çok sevdim. Çok hoşuma gitti türkü olması. Bir sonraki kalemim de yine Kaweco'dan. Kaweco'nun Perkeo modeli. İsmini Mina koydum. Az önce siz de görmüştünüz. Mina Urgan'ın Bir Dinozorun Anıları kitabını çok sevmiştim. Sanırım kapağının yeşil olmasından dolayı ismini Mina koydum. Ve çok seviyorum bu kalemimi de. Son olarak göstermek istediğim kalemimin ismi Zülfü. Aslında bir dolma kalem değil, bir roller kalem.
Aldıktan sonra da ya almasa mıydım diye düşündüm. Fakat yazdıktan sonra da iyi ki almışım dediğim kalemlerden. Bu kaleme isim ararken Zülfü Livaneli'nin Gözlerin şarkısı çalıyordu ve ondan sonra da sanki başka hiçbir şey olamazmış gibi geldi bu kalemimin ismi. Evet, böyleydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Ve siz de kalemlerinize isim vermeyi unutmayın. Hoşça kalın.